Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte iPhone'un yurtiçi olduğunu nasıl anlarız sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Model numarasının sonunda bulunan slash işaretinden önceki kısım ülke kodudur. Eğer model numarasında T ve U harfleri varsa telefon Türkiye için üretilmiştir. Bu kısımda farklı bir ülke kodu varsa bu cihazın yurt dışı olduğu anlamına gelmeyebilir. E, ithal edilmiş olabilir ve ülkemizde e, kayıt ettirilmiş olabilir. Onun dışında diğer yöntemle I M E I sorgulamaktır. Türkiye nokta gov nokta tr gibi internet siteleri üzerindeki I M E I sorgulama araçlarını kullanarak, yani E-Devlet'te e, cihazın e, I M E I'si yurt içi olup olmadığını bizlere e, belirleyecektir. Dediğimiz gibi farklı yöntemler mevcut. E, yurt içi olduğunu ve kayıtlı olduğunu bu şekilde anlayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.